Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde buyuruyor ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi isne aşara şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel arza minha erbaatun hurum. Sadakallahul azim. Aziz kardeşlerim, semavat ve bütün mevcudat diyor, yaratıldığı günden beri, bakınız, semavat ve yeryüzü, gökyüzü halk edildiğinden bu yana diyor, İsna aşara şehran, ayların adedi on iki olarak yaratıldı diyor. Cenab-ı Hak bir düzen, intizam için ayları on iki adet olarak zaten belirlemiş. Bunu insanların hayat düzeni için, nizamı için yapmış. Fakat bunlardan dört tanesine dikkat çekiyor Cenab-ı Hak. Diyor ki, minha erbaatun hurum. Dört tane de haram ayı var diyor. Bakın. Şimdi Allah nasip ederse yarın haram aylarından hangisine giriyoruz? Muharrem'e giriyoruz. Yarın Muharrem bir. Bakınız. Haram aylarından bir diğeri geldi. Zilkade, Zilhicce, Muharrem, bir de Recep-i Şerif. Haram ayları malum. Cenab-ı Hak özellikle bunları belirtmiş. Neden? Bu aylarda işte kıtali yasaklamış. Özellikle dikkat edilmesini istemiş. Bütün aylarda yasak ama özellikle bu aylarda kavga, gürültü, insanların birbirine sataşması, eziyet etmesi, günahların fazlaca işlenmesinin sakıncalı olduğu, günahlara dalmanın yanlış olduğu ve bu ayların tövbe ayları olduğunu bildirmiş. Bakın Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde diyor ki: فَلَا تُظْلِمُوا ف۪يهِنَّ اَنْفُسُكُمْ. Bu aylarda ey müminler nefislerinize zulmetmeyin. Bakın, nefislerinize zulmetmeyin. Ne demek? Nefsinizi koruyun diyor. Bu aylara dikkat edin. Nefsinizi muhafaza altına alın. Zaptı, rapt altına alın kendinizi. Bu aylarda mükafatım çok bol olacak diyor Cenab-ı Hak. Bakın aziz kardeşlerim, öyle bir hızlı geçiyor ki zaman, öyle hızlı geçiyor ki bu aylar. Daha dün Muharrem-i Şerif'i bitirmiş gibiydik. Alın size bir hicri yılbaşı daha geldi işte. Ömürden bir yıl daha gitti. Böyle hesaplayalım, böyle düşünelim. Ömürden bir yılımız daha nihayete erdi diyebiliriz.
Bu aylarda özellikle çok enteresan hadiseler yaşanmış. Cenab-ı Hak bu aylara özellikle denk getirmiş diyebiliriz. İnsanlığın kaderini değiştirecek olan hadiseler bu haram aylarının çoğunda yaşanmış, en çok da Muharrem'de yaşanmış. İşte yarın dahil olacağımız Muharrem. Peygamberimizin en çok oruç tuttuğu aylardan birisi de yine Muharrem ayıdır. Muharrem ayının oruçları da çok makbuldür. Muharrem ayında tutulan oruçlara da ayrıyeten çok büyük mükafatlar vardır. Hadis-i şeriflerde bunlar beyan edilmiştir. Mesela bugün de bir günlük oruca otuz günlük oruç, nafile oruç sevabı yazılmaktadır. Bunun gibi daha nice müjdeler verilmiştir. İşte müminlerin bu aya çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu aylarda özellikle hayır hasenat işlemeye devam etmesi, arttırması, fakiri fukarayı gözetmesi, yolda kalmışı gözetmesi, ihtiyacı olanı gözetmesi, yani hayır cinsinden daha çok hayırlar işlemesi, ibadet taata başlamadıysa başlamayı bir an önce aklına getirmesi. Çünkü geçen günler geri gelmeyecek. Malum ömür de hızlı bir şekilde tükeniyor. Bunun gibi bu aylarda insan dikkat edecek, daha çok Allah'a yaklaşmaya vesileler arayacak, çalışacak. Mesela Muharrem ayında neler olmuş? Genellikle Aşure ayına denk gelen, yani Aşure gününe denk gelen, Aşara on demektir. Muharrem ayının onuncu gününü Aşure günü diyoruz biliyorsunuz. Çok önemli hadiseler olmuş. Yani İslam tarihinde, dünya tarihinde çok önemli hadiseler olmuş. Mesela yerlerin ve göklerin yaratılması bugüne denk gelmiş. Allahu Teala yerleri ve gökleri altı günde yarattık diyor. Cenab-ı Hak isteseydi bir günde yaratabilir miydi? Elbette. Bir saatte, bir saniyede yaratabilir miydi? Şüphesiz. Ama onun ilmi gereği, hikmeti gereği Cenab-ı Hak altı gün demiş. Hikmetinden sual olunmaz. Niye altı, yedi niye olmadı, sekiz neden olmadı gibi sorular soramayız. Cenab-ı Hak'tan daha iyi bilemeyiz. Allah'tan daha iyi bilme iddiasında olamayız. Cenab-ı Hak ben böyle yaptım demiş, böyle oldu demiş. Biz de tamam ya Rabbi sen böyle yaptıysan biz de bunu kabullendik diyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın bütün emirlerini kullar kabullenmelidir. Yapamasalar bile, anlayamasalar bile hikmetlerini kabullenmelidirler aziz kardeşler. Bütün farzların, bütün emirlerin bizim menfaatimiz için geldiğini bilmemiz lazım.
İnsanlığın menfaati adına Allahu Teala emir ve yasak indirmiştir. Cenab-ı Hak hiç kulunun zararını ister mi? Böyle bir şey olabilir mi? Mümkün değil. Yani Cenab-ı Hak bizim zararımıza, ziyanımıza bir şey isteyebilir mi? Asla. Zarar ve ziyanı kim ister? Biz kullar isteriz. Zarara, ziyana kim gider? Biz kullar gideriz. Zarar ve ziyanı en çok nefsine kabul ettiren kimdir? Yine biz kullarız. Yani Allahu Teala'nın hiçbir emrinde, hiçbir farzında asla bir yanlışlık olması mümkün değildir. Yanlışlık varsa bizdedir aziz kardeşler. İmam Şafii Hazretleri demiş ki mübarek, vel aybu fina fe in tekelleme zamane lehecana demiş. Yani biz zamanı ayıplarız, zamanı kötüleriz. Halbuki demiş ayıp bizdedir. Gerçek kusur sahibi biziz. Eğer zaman konuşmuş olsaydı bizi perişan ederdi. Yani bizden şikayetçi olurdu diyor zaman. Konuşacak olsaydı bizi suçlardı diyor yani. Dolayısıyla zaman ilerlemeye devam ediyor. Zamanın akışıyla beraber biz Allah'ın kulları Kur'an'a ne kadar bağlıysak, Allah'ın emirlerine ne kadar bağlıysak, Allah'a ne kadar yakınlaşmaya çalışıyor isek, takva sahibi olmaya çalışıyorsak o kadar kârdayız. Bunun dışında ne kadar uzaklaşıyorsak o zaman da zarardayız. İşte böyle hadiseler olmuş. Hazreti Adem'in yaratılması ve tövbesinin kabulü yine bugüne denk geldiğine dair rivayetler var. Özellikle tövbesinin kabul olması. Adem Aleyhisselam ne demişti? Rabbena zalemna enfusena ve inlem tağfir lena ve terhamna lenekünenne minel hasirin. Ya Rabbi, biz nefsimize zulmettik, hata yaptık, yanlış yaptık. Sen bağışlayıp affetmezsen biz hüsrana düşenlerden oluruz dedi. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Adem Aleyhisselam'ın duasıdır bu. Biz hüsrana uğrarız, sen bizi affeyle dedi. Ve Cenab-ı Hak affeyledi. Rivayetlere göre Adem Aleyhisselam yüz yıla yakın gözyaşı döktü. Adem Aleyhisselam yine rivayetlere göre bin yıl yaşamış bir peygamber. İlk insanlığın atası. Yüz yılı bunun tövbeyle geçmiş. Sonuçta Nur-u Muhammedi'yi görmüş. Ya Rabbi, semavatta ismi ismine yakın bir isim görüyorum. İsminle o ismi yan yana yazmışsın. O da kimdir? Diye sorunca o son peygamber Muhammed'dir.
Habibullah'tır deyince Cenab-ı Hak onun hürmetine ya Rabbi ne olursun benim evladımdan olacak o da, onun hürmetine beni affet diyerek duasına Peygamberimizi de vesile ederek tövbesini kabul ettirmiştir. Onun için bizler de tövbe ederken pişmanlık duyduğumuz şeylere Peygamber Efendimiz'i de vesile ediverelim. Ya Rabbi iki cihan serveri senin Habibin olan Hazreti Muhammed hürmetine bizleri affeyle diyelim dualarımızda. Peygamberimizi ne yapalım? Sık sık dualarımıza dahil edelim. Salavat-ı şerife sık sık söyleyelim, dualarımıza dahil edelim. Peygamberimize getirdiğimiz salavatlar tıpkı mesajlar gibi aziz kardeşlerim. Mesajı çekiyorsun, bir anda Avrupa'ya, Amerika'ya mesaj gönderiyorsun. Veya Ankara'ya, İstanbul'a, İzmir'e mesaj gönderiyorsun. Bir anda gidiyor. Bir anda uydu kanalıyla giden bu mesajlar gibi ağzımızdan çıkan kelimeler anında Resulullah'a ulaştırılıyor. Çünkü ona rahmet edildiği için rahmetten istifade etmesini istiyor Allahu Teala kullarının. Ve bütün seslerin toplandığı gökyüzünde, semada bir yer varmış. Bütün insanlığın sesi orada toplanıyormuş. Bakın. Şimdi o sesleri keşfetseler, atalarımızın, dedelerimizin, ecdatlarımızın seslerini orada duyarız. Hatta ve hatta peygamberlerin seslerini duyarız. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin de sesini işitiriz. Hatta hocalarımızdan çok zaman duymuşuzdur. Kıyamete çok yakın bir zamanda, yani kıyamete ramak kala diyelim, o kadar az bir zamanda bu seslerin toplanıldığı yer teknoloji olarak keşfedilecek. Hatta orada Hazreti Muhammed'in sesi de duyulacak. Onu da duyuracaklar dünyaya, ancak o zaman kıyamet kopacak. Yani insanlık o kadar istifade edemeyecek diyor. Son zamanda Cenab-ı Hak bunu da insanlığa göstermeye şamil midir, kudreti var mıdır? Vardır. Cenab-ı Hak istese istediği zaman istediği şekilde gösterir. Bunlar bile rivayetlerde var. Bakın aziz kardeşlerim, yine bu Muharrem ayında Hazreti Musa'nın Firavun'un şerrinden kurtulması var. Hazreti Musa malum ulul azim peygamberlerden, çok eziyet çeken peygamberlerden, Allah'ın dinine çok hizmet eden peygamberlerden. Ama bu dünyanın kaderidir ki her hizmet ehlinin karşısına Allah'ın dinini savunucu olanların karşısına, peygamberlerin, ehlullah'ın, alimin, ulemanın karşısına ne hikmetse bir karşıt görüş çıkmıştır. Bir karşıt kişi çıkmıştır. Bir karşıt zihniyet çıkmıştır ve devamlı hak olan şeylerle mücadele etmiştir. Allah'tan gelen hak olan hak davayla mücadele etmiştir. Tevrat gelmiş, ona itiraz etmiş. Musa gelmiş, ona itiraz etmiş. Musa aleyhisselam mucize göstermiş, ona itiraz etmiş. Gözüyle gördüğü halde helakını istemiş. Sonuçta Firavun helak olmuş. Sonra saltanat elinde, bakın bütün ordu elinde, memleketin bütün gücü kuvveti elinde, Firavun'un elinde yani. Ama inkar ediyor, inanmıyor. Peygamber anlatıyor. Cenab-ı Hak diyor ki gidin ona yumuşak söyleyin, güzel güzel anlatın. Gene anlamıyor. En sonunda helak olacağını söylüyor, dinlemiyor. Ene rabbükümül ala diyor en sonunda adam. Diyor ki ben sizin yeryüzünde en büyük ilahınızım diyor. Düşünün, insan ilahlık davasına kadar gitmiş. Yani o kadar azmış, o kadar azmış, sapmış ki ilahlık davasına kadar gitmiş. Sonuçta müzelik olmuş. Cenab-ı Hak ne diyor? Firavun'un diyor cesedini ileride insanlığa ibret olarak göstereceğiz diyor. İngiliz bilim adamları Kızıldeniz'in kenarında yürürken yıllar önce bir ceset buluyorlar. Secdeye kapanmış, çürümemiş bir ceset. Elinde arması var, ikinci Ramses. O da kaybolmamış. Cenab-ı Hak gösterecek ya. En sonunda bir inceliyorlar, bir bakıyorlar ki ceset Firavun'un cesedi. üç bin yıl önceki ceset ne olmuş? Çürümemiş. Denizin kenarına Cenab-ı Hak atmış, bekletmiş, bekletmiş, muhafaza etmiş. Sonuçta buluyorlar, inceliyorlar. Musa aleyhisselam dönemiyle aynı, aynı dönemde yaşamış. Armadan da anlaşılan Firavun olduğuna kanaat getiriyorlar. İngiltere'de müzede şu anda ne oluyor? Sergileniyor. Bakın internete yazın bakın. Firavun'un cesedi diye bu hakikati göreceksiniz. Çünkü Cenab-ı Hak ben size göstereceğim diyor. İnsanlığa ibret olsun diye göstereceğim diyor. Ama insanların çoğu bu gerçeği gör- görmelerine rağmen ayetlerimden yine de gafildirler diyor. Yani yine de anlamazlar. Yine de ibret almazlar diyor. Sonra Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğumu, ateşten kurtulması meselesi. Gene Muharrem ayına denk gelmiş. Yarın dahil olacağımız Muharrem ayı. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalıktan şifa bulması aynı şekilde yine bu aya denk gelmiş. Eyüp Aleyhisselam çok çekmiş. Yarın Cenab-ı Hak Eyüp kadar çektiniz mi diyecek hastalara. Eyüp kadar hasta mıydınız diyecek. Eyüp Aleyhisselam'ın en son yaraları o kadar sarmış ki vücudunu, diline kadar gelince ya Rabbi demiş ne olursun burada dua ediyorum. Ben seni zikretmekten geri kalmak istemiyorum. Dilime bulaşmasın demiş.
Duası kabul olunmuş ve diliyle zikretmeye devam etmiş. Yattığı yerde ibadetlerine devam etmiş. Hiç bırakmamış. Yarın ben hastaydım, şu, şu, şu oldu, bu oldu, ibadet edemedim gibi mazeretler için Cenab-ı Hak diyecek ki Eyüp'ten daha mı çok hastaydınız? Yarın zenginler itirazda bulunduğu zaman ya Rabbi malımız mülkümüz çoktu, meşgalemiz çoktu, ibadet taata zaman kalmadı dediği zaman Süleyman'dan daha mı çok zengindiniz? O hiç beni bırakmadı. Onları gösterecek. Yani bahaneler boşa gidecek. Fakirler biz fakirdik, işte geçinemedik, yapamadık, edemedik deyip mazeret beyan edince kulum İsa'dan daha mı fakirdiniz diyecek Allahu Teala. İsa en fakir olanlarından Cenab-ı Hakk'ın peygamberler arasında. Bunun gibi yani. Mazeretler asla ileri sürülemez aziz kardeşlerim. Mazeretler ancak bizim tembelliğimiz ve gafletimizden ileri gelir. Yine bakınız Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnından kurtulması yine Muharrem ayına denk gelmiştir. Yunus Aleyhisselam yaklaşık yüz binlik bir nüfusa hitap etmiş, anlatmış dini imanı. Bunlar itiraz ediyorlar, karşı geliyorlar, devamlı karşıt görüş bildiriyorlar. Yunus Aleyhisselam da bir bıkkınlık gelmiş, demiş ben bunları terk edeyim demiş. Ama terk ederken Cenab-ı Hak'tan izin almadan gitmiş. Cenab-ı Hak'tan izin almadığı için gemiye binmiş, gemide bir fırtına kopmuş, denizde bir fırtına kopmuş. Demişler ya içimizde yani bir uğursuz adam mı var falan demeye başlamışlar. Kura çekelim demişler. Yunus Aleyhisselam o zaman uyanmış. Eyvah demiş. Rabbimizden izin almadık. Şimdi demiş denizde dalgalar bizi buldu. Hiç de bir zahmet etmeyin. Sakıncalı kişi, uğursuz kişi benim demiş. Kura çekmişler, denize bir kişiyi atacaklar da güya fırtına geçecek. Onu hesaplıyorlar. Kura Yunus Aleyhisselam'a çıkmış. Bir daha çekmişler, Yunus Aleyhisselam'a çıkmış. Bir daha çekmişler, yine Yunus Aleyhisselam'a çıkmış. Zahmet etmeyin demiş. Ben kendim ettim demiş mübarek. Cenab-ı Hak'tan izin almadım. Bunca demiş insanlara tebliğ vazifemi demiş izinsiz terk ettim. Atlayıvermiş mübarek. Atlamış, bir balık hikmeti ilahi onu yutuvermiş. Balığın karnında Cenab-ı Hak onu yaşatmış. La ilahe ente subhaneke inni küntü mine zalimin demiş. İçeride. Kur'an-ı Kerim'de ayettir bu okuduğum. La ilahe illa ente. Ya Rabbi senden başka ilah yoktur. Sen tek ilahsın. Küntü mine zalimin. Biz zalimlerden olduk demiş. Yani zalimliğini bildirmiş. Anlatmış.
Bayanlar geldi. Yukarıdaki cemaat çıkabilir mi? Oradan üç kişi var.